Recep abi, Recep abi. Kedi çocuk nasıl gitti oraya ya? Allah Allah.
Koçum oraya istiyorsan seni de gönderebilirim. Ne diyorsun? Gitmek istiyor mu bakayım? He?
Vallahi beraber gidelim Recep abi. Bu arada bu videoya kaç like gelir?
Bence bu videoya bir 20.000 like gelir. 20.000 like gelmezse düşer bayılırım. Hadi bakalım. Bye. Bye.
Ay,
Ay, hadi gel bakalım. Gel 20.000 like gelene kadar seni hemen kedi çocuğun yanına göndereyim.
hadi Recep abi.
Bin bakayım, zıpla. Koçum. Evet.
Ay çıkamadım, bir dakika Recep abi, bir dakika. Bir dakika abi.
Oğlum güle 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 güle. Bye.
Ay oho.
Bye. Oha.
<laughs>
Oha. Oğlum pijama maskeliği nereye gönderdim la ben? Görmediniz tabi. Şimdi ben de oraya gidiyorum gençler. Sesimi duyabiliyor musun kertenkele?
Recep abi.
Duyuyorum abi.
Oğlum kedi çocuk sen neredesin la? Kedi çocuğun sesini duymuyorum.
Abi yanındayım pijanın.
Aa.
Kedi çocuğu buldum Recep abi, buldum.
Buldun mu? Tamam koçum, bekleyin la orada beni.
Oha.
Hiçbir yana ayrılmayın. Şimdi birazdan yanınıza geliyorum. Vallahi çok güzel gittin ha, aferin. İyi yollarım ben adamı. Şimdi
Oğlum çok iyiydik Recep abi.
anam kafam sıkıştı.
Ana.
Kafam sıkıştı. Durun gençler, bekleyin, ben siz hareket etmeyin la. Kalenin içine giriyorsunuz. Aha gördüm seni.
Tamam Recep abi, bekliyoruz seni.
Tamam kertenkele ve kedi çocuk akıllı olun. Baykuş kızı bulacağız. Hadi bakalım, geliyorum. İşte geliyorum.
Hadi Recep abi.
Allah.
Aa Recep abi.
Püh ya. Püh, Allah kahretsin. Geliyorum, sudan geliyorum gençler. Durun.
Allah, aşağı düştük Recep abi.
Hop. Aha da geldim. Oh be.
Hadi geldi.
Oh ana. Gençler şurada bir mancınık var la, oraya çıkalım. Gelin bakalım.
Hadi çıkalım Recep abi.
İyi de oraya nereden çıkacağız acaba gençler?
Abi bu arabayı galiba sokmam. Ne yapacağız?
Yok yok buldum. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Recep abinize gelin. Recep abiniz kıllı kollarıyla sizi buradan çıkaracak gençler. Hadi bakalım. Şimdi hadi gel bakalım kedi çocuk.
Hadi yarışma yapalım mı Recep abi?
3 2 1 başla.
Hadi. Recep abi aşağı inelim de yorumlarda yazsınlar en hızlı kim tırmanacak diye.
Tamam
Hadi
Tamam hadi in bakalım.
tamam.
İn bakalım.
inin aşağı.
Geç yanıma.
Hadi bakalım yorumlarda görelim.
Gel yanıma. Hadi bakalım. 3'e kadar sayıp başlıyoruz. 1 2 3.
Tamam.
Atlayın. Hadi gençler. Ay oğlum ben atlayamadım la. En
Bana ne Recep abi?
Ha.
iyi yarışanı seçiyorlar. Evet. Bakalım en iyi kim çıkacak buraya?
En iyi pijamaskeli kertenkele çocuk çıkacak tabii.
Bir çarpmasan diyorum bana.
Pijamaskeli. Pijama maskeliymiş. Allah'ımın dingil maskelileri sizi. Sizin yüzünüzden zaten burada kaldık.
Hayır.
Şimdi çıkıyorum. Evet. Recep abiniz her zamanki gibi.
Yahu bana çarpmayın arkadaşım ya.
Bye. Recep birinci olacak.
Ah, kolum sıkıştı.
Recep birinci olacak.
Çıkamıyorum.
Recep birinci olacak. Pijama maskeleri tek başıma bir süper kahraman olarak yeneceğim. İşte budur. Ana çıkamadım ya la. Allah kahretsin. Kıllık.
Hadi Recep abi yenmem lazım. Hadi.
İşte budur. Vurdu gol oldu.
Ben çıkacağım.
Recep vurdu gol oldu.
Recep abi kafamdan çek bari.
Allah aşağıya düştüm.
Hayır.
Recep abi diskalifiye oldu.
<laughs> Allah.
Recep abi kaybetti.
İn aşağıya. Çabuk. <laughs>
<laughs> Recep abi bırak beni abi. Bu adaletsizlik ama.
Oğlum ya. Oğlum yapmayın, gözünüzü severim.
Recep abi bıraksana popomu.
Hadi bakalım çık. Hadi kertenkele. Oğlum hadi biriniz çıkın da bizi kurtarın la.
Oo, kedi çocuk çıktı.
Hadi Recep abi çıkacak mıyım? Hayır çıkamadım.
Aha çıktı.
Ben...
Çıkamadım Recep abi.
Vallahi çıktı la. Oğlum niye çıkamıyorsun la?
Hayır çıkamadım. Çıkamadım Recep abi. Ya bir dokunmayın arkadaşım ya.
Vallahi. Tam bir dingil çıktılar bunlar ya. Sabahtan beri bir yana çıkamadınız. Acele edin oğlum. Acele edin, acele. Ay.
Aha.
Aha
Çıkamadım.
Aha kedi çocuğu geçeceğim.
yoruldum.
Vallahi geçiyorum son anda.
Oğlum vallahi ben aşağı düştüm.
Ay. Kedi.
Sizin yüzünüzden baştan çıkıyorum buradan ha. Vallahi billahi.
Böyle. Recep abi sen kimin çıkabileceğine inanıyor musun? Recep abi çıktım mı? Recep abi aa, çıktım. Birinci benim.
Aferin.
Birinci kedi çocuk, ikinci ben olacağım.
Hadi lan. Oğlum birinci bendim zaten de. Aşağıya düştüm.
Hayır Recep abi yanlış oldu. Diskalifiye oldun sen.
Evet, diskalifiye oldum. Oğlum bir yardım edin de kurtarın la beni buradan. Kollarım yoruldu.
Aha Recep abi üçüncü oldu.
Recep abi.
Kollarım yoruldu.
<laughs>
Oğlum kıllı kollarım yoruldu la. Yardım edin la. El uzatın la. Adam ölün lan. Hadi bakalım.
Recep abi üçüncü oldun. Hehehehe.
Of.
Geldim Recep abi, geldim.
Tamam hadi bakalım. Bir dakika bekleyin bakalım. Çekil çekil.
Hadi tutun bana Recep abi, tutun.
Tamam hadi çık çık. Aferin lan çık.
Hadi gel.
Oğlum çık la, bir yukarı çıkamadım. Oh be. Adamsın adamsın. Hadi bakalım gençler, hemen şuraya da tırmanalım, yukarıya çıkalım. Yukarıda bir mancınık var.
Tamam Recep abi.
Ondan sonra o mancınıkla fırlatacağım sizi. Ben de geliyorum. Hadi kertenkele gel, aşağıda kaldım. Vallahi kaparlar seni zombiler ha. Oh.
Geldim Recep abi.
Oh. Hadi bakalım, hadi bakalım. Acele et oğlum, acele et, acele et.
Eh. Ben çıkacağım. İlk ben çıkacağım.
Hadi bakalım, çık bakalım.
Geldim gari.
Aa düştüm.
Oğlum lan, oğlum durun lan. La oğlum durun lan. Oğlum ne yapıyorsunuz?
<laughs> İlk ben çıktım, ilk ben.
Oğlum bırak la kolumu. Bırak oğlum kolumu. La oğlum bırak.
İlk ben çıktım.
Aha ben de çıktım. Gel, gel kedi çocuk.
Ah Recep abi.
Evet. Hangi şanslı talihli önce binmek ister? Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bence şu binsin.
Bence kedi çocuk binsin, kedi çocuk.
Hayır gelin gelin. Tamam.
Hayır sen bin, sen bin.
Gel gel gel.
Aha Recep abi bindi, kedi çocuk, çaktırma, fırlatalım şunu.
Üçümüz aynı anda binelim. Oğlum ne hıyar adamsınız da.
Niye?
Oğlum ne hıyar adamsınız da.
Aa, Recep abi gitti Recep abi.
<laughs> Recep abi çatıya
Bye.
<laughs> Böyle.
atmış.
Bye. Kaldım la burada.
Recep abi nasıl çıktın oraya ya?
Vallahi çıktım. Hadi gelin, sizi bekliyorum gençler.
Tamam
Bekliyorum.
Çocuk.
sıra bende.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi geç, seni de fırlatalım bir şöyle.
İzliyorum sizi. Hadi bakalım. Kimler gelecek buraya? Evet, ikiz dingilleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ikiz dingiller hala buraya gelemedi. Hadi oğlum la.
Ben niye bunu tutamıyorum arkadaş?
Oğlum ne hıyar adamsınız da. 2 saattir bunu niye şey yapamadınız?
Kedi çocuk ben ayağını.
Vallahi bunlar orada kalır gençler. Çevir çevir çevir.
<laughs> Çeviremedim aselsin.
Kedi çocuk. Hadi hadi kertenkele sen çevir.
Dur kedi çocuk dur.
Hadi oğlum bekliyorum da yanıma. Aha.
Tamam ben düğmeye basıyorum Recep abi.
Bas elini bırak ha. Sakın orada kalma dingil gibi. Tamam mı koçum? Bye.
Geliyor mu?
Recep abi geliyorum Recep abi. Aa.
Oo, 10 numara 5 yıldız.
Oha, çok iyi.
Hadi gel bakalım kertenkele, seni de bekliyoruz.
<laughs>
Aman aşağı düşme kedi çocuk, tutun oğlum bak düşersin la, tutun buradan. Heh.
Sen rahat ol Recep abi.
Geliyorum Recep abi, bekleyin beni.
Hadi bakalım. Hadi bekliyoruz seni oğlum sabahtan beri.
Böyle.
Bye. Tam bir dingil çıktı bu kertenkele.
Ah.
Recep abi ben ne kadar yakışıklıyım ya.
Hadi hadi. Sen 10 numarasın. Senin maskeni çok seviyorum ben. Sen adamsın adam. Bana bak la kedi çocuk, sen fare neyin mi yiyorsun la? He, öyle bir şeyler duydum. Bye. Bye. Hadi bakalım.
Hadi oğlum yapabilirsin be. Hadi be oğlum.
Hadi oğlum oyun oynuyorsun la burada. Ne kadar dingil çıktı bu ya.
Geliyorum pijamaskeli kedi. Pijamalı kedi. Pardon.
Ana bir dakika gençler. Burada.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım gel bakalım koçum. Hadi lan dingil.
Hadi gelebilirsem.
Bas düğmeye.
Allah, basamıyorum.
Oğlum sen ne kadar dingil bir adam çıktın.
Eyvah eyvah.
Hadi lan ne kadar gariban bir adam çıktın sen ne.
Recep abi ne kadar saf bir adam ya.
Aha ooo.
Aa.
Geliyorum.
10 numara
Oha.
Harika atlayıştı arkadaşlar.
5 yıldız.
Harika atlayıştı.
Vallahi 10 numara 5 yıldız atladı, adamsın. Bana bakın gençler, şurada bir tane kule var. O kulenin üstünde bir tane şey gördüm la. O kuleye nasıl gideriz acaba? Ne diyorsunuz? Atlayın bakalım. Gelin beni takip edin. Oba.
Aa, düştük.
Geldim. Oh.
Bakın şimdi gençler, şurada bir tane kule var. Şu kulenin tepesinde bir şey var.
Aha.
Gördünüz mü?
Gördüm Recep abi. İp var ip.
O ipe çıkabiliyoruz mu acaba? Ne diyorsunuz?
Nasıl çıkarız acaba?
Oo.
Çıkılmaz ya. Hadi gelin bakalım. Hemen buradan çıkalım. Şuradan gidelim. Gel gel. Yanlış gidiyorsun. Kedi çocuk gel la buraya.
Aa, Recep abi sanki burada bir şeyler vardı.
Aha.
Ona baktım da.
Kedi düşüyordu.
Gel gel. Oğlum düşeceğin aşağıya dingil dingil iş yapıyorsun. Hadi gelin.
Gel kedicik gel.
Gelin varil yuvarlamacı oynayalım. Gelin bakalım koçum. Gel la buraya. Gel la buraya. Varil yuvarlamacı oynayacağız.
Aa, kafamı bırak. Kafamı bırak.
<laughs> Hadi gel gel.
Oğlum akıllı olun. Gelsenize la buraya.
Bıraktık gel.
Gel buraya kedi çocuk. Gel bakalım. Şimdi şurada.
Hadi gel pisi pisi.
Gel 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 pisi pisi.
Sensin lan pisi, ben kedi değilim.
Girin içeriye.
<laughs>
Girin içeriye bakalım. Girin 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 girin. Çıkın yukarıya. Varile tutulup yuvarlanmaca oynayacağız.
Aha.
Hadi bakalım.
İlk ben çıkacağım. İlk ben çıkacağım.
Aha.
Hadi bakalım.
İlk kedi çocuk çıktı.
Bu bitti.
Ana.
Nerede la? Oğlum buradan bir yer.
Aa, burada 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 Recep abi.
Ha, şurada bir kapı var Recep abi. Dur söyleme, biz çıkalım ilk.
Ha. Hadi bakalım, hadi bakalım.
<laughs> Vallahi çıktık ha.
Önce kim binmek istiyor gençler?
Önce kedi binsin.
Evet. Önce kedi binsin. Kedi tutun bakalım. Kedicim tutun bakalım.
Tutundum, tutundum Recep abi.
Tutundum, güle güle yavrum. Bye.
Aa, düşüyoruz.
Bye. Tam bir dingil çıktı la bu. Sıra bende. Hadi bakalım. Sıra bende. Ben de yuvarlanıyorum. Aha gidiyorum. Ya Allah bismillah. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Oba işte ben atlayabildim oğlum. Sen atlayamadın. Sıra sende. Hadi bakalım kertenkele.
Evet, şimdi muhteşem uçuş yapacağım. Hemen şöyle tutabilirsem varile.
Hadi bakalım. Hadi bakalım kertenkele, seni bekliyoruz.
Haydi.
Anam aşağıya düştüm.
Böyle.
Allah kahretsin ya. Olamaz.
Geliyor.
Vay hıyar vay.
Ay.
Evet çok dingilce bir atlayış yaptı. Şimdi burada nereye atlayacağız la?
Evet.
Oğlum burada nereye gidiyoruz da? Şu karşıda bir yol var. Ben şu karşı yola doğru bir gideceğim bakalım. Evet çıktım.
Ben de oraya atladım Recep abi, bir şey çıkmadı ya.
Vallahi mı diyor? Aa gençler neredesiniz la? Kedi çocuk bak bak.
Gel.
Orada bir şey yok mu la?
Ay.
Abi hiçbir şey yok ya.
Bak bak gel gel. Gel gel beni takip et. Kertenkele sen de gel. Dingil gel buraya. Bakın şurada bir yol var.
Geliyorum Recep abi.
Şuradan oğlum oraya atla. Ha aferin. Kafa çalışıyor. Gel bakalım ne varmış la orada. He?
Abi burada bir yol var. Aha.
Allah.
Aa,
Ana burada bir yol var la. Oha çok güzel. Anam. Anam gel kertenkele. Neredesin la? Gel sen duvarlardan iyi yürüyorsun.
geliyorum geliyorum.
Uaa.
Duvardan şu anda duvarın üzerindeyim. Çok kestirme bir yol bulacağım.
Oğlum sen kestirme yol bulana kadar düştün mü la?
Düştüm Recep abi.
Aa.
Oğlum ne kadar dingil bir adam çıktın la sen. Ben de seni adam sanardım.
Recep abi bak ayıp ediyorsun ama ha. Ayıp ediyorsun Recep abi.
Ben de seni adam sanıyordum. Valla madam çıktın. Bye.
<laughs>
Bye. Hadi bakalım.
Cidden yakışıyor mu kocaman adama?
Oo gençler ben bir gizli geçit buldum la buradan. Vallahi billahi on numara. Anam nereye gidiyor la bura? Anam gençler kayboldum.
Tüh. Duvardan.
Vallahi kayboldum. Olamaz, aşağıya atlıyorum ben. Hemen atlıyorum, geliyorum yanınıza. Neredesiniz kızlar? Göremiyorum sizi. Oh.
Hayır.
Oh neredesiniz la?
Ben de düştüm.
Göremiyorum ben sizi.
Geri düştüm.
Ben de düştüm.
Olamaz.
Geldim Recep abi.
Gelin oğlum gidelim buradan la.
Evet, kedi çocuk.
Gel gel. Kedi çocuk neredesin? Gel la buraya. Kedi çocuk.
Recep abi popomu tutmaya çalışıyorum.
Oğlum gel gel. Adam ol.
Düştüm Recep abi.
Gel la gel bak ben çıktım buradan gel. Kertenkele beni takip et gel koçum. Ay gel.
Geldim abi. Recep abi. Hadi hadi hadi.
Gel koçum.
Oo, çok güzel bölümler burası.
Gel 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 gel. Bir yer buldum. Gel bakalım. Gel bakalım. 10 numara 5 yıldız bir yer buldum. Hadi gel.
Kedicik neredesin?
Geldim arkanızdayım.
Kedicik.
Miyav.
Kedicik fare mi arıyorsun la?
<laughs>
Gel la buraya. Aha bak buradan bir yol buldum gençler.
Gel kedi çocuk gel.
Aa.
Burası çok tehlikeli bir yer.
Vay be çok güzel.
Ay düştüm aşağı.
Gelin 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 gençler.
Ya ne akılsız adamsın be. Heh.
Oha, çocuğa bak. Kedi gibi tırmandı.
Gel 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 kedi çocuk gel bakalım.
Miyav miyav.
Kedi çocuk buradan karşıya atlayacağız. Koş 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 koş.
Recep abi atlayamazsın.
Allah Allah kahretsin atlayamadım ya.
Recep abi ne akılsız adamsın ya.
Vallahi atlayamadım, burada kaldım la.
Geldim.
Allah kahretsin.
<laughs> Akılsız seni.
Hadi bakalım atlayın. Allah düştüm gene la.
Recep abi çok yanlış yerden atlıyoruz abi. Takip edin beni bak ben buldum.
Hani la ne buldum bakalım.
Sen rahat ol Recep abi, gel bak takip et beni.
Geliyorum koçum bir dakika.
Takip edin arkadaşlar.
Atlayabildim mi la karşıya he?
Ne akılsız adamsınız ya.
Ben
Birazcık
Atlayabildim mi la?
şöyle bir zıplayayım.
aklınızı kullanın Recep abi.
Oğlum hıyar ağası biz buradan geçmeyi biliyoruz. Buradan geçmeyeceğiz. Dingil dingil iş yapıyorsunuz. İki dingil pijamaskeli. Bu kadarını biz de biliyoruz. Burayı biz keşfettik.
Hadi ben geçebilir miyim? Oha be olmadı.
Olmadı mı oğlum?
Recep abi burayı ben keşfettim Recep abi.
Oğlum ne kadar dingil adamsınız. Hadi çabuk gelin la. Çabuk gelin la. Gel bakalım. Gel bakalım. Evet. Evet atlayın gelin bakalım. Hadi gençler. Bekliyorum sizi.
Bird.
Gel şimdi kedi çocuk, seninle beraber bir iş yapacağız. Gel bak.
Miyav.
Tutun bana gel. Gel kertenkele.
Tutayım mı sana Recep abi? Poponu tuttum Recep abi.
Kertenkele. Tamam kertenkele sen de bana gel.
Geldim Recep abi.
Gel kertenkele çabuk. Çabuk la sallan. Oğlum dur dur sallama beni. Kaldır yukarıya. Kaldırın yukarıya ikiniz. Hadi bakalım el birliği yapın. Aferin. Aferin. Oğlum olacak. Olacak. Az daha ileriye. Az daha oğlum. Ne kadar hıyar adamsınız.
Daha yapma yap.
İleriye ileriye uzatın la.
<laughs>
Oğlum uzat. Bırakın. Hadi gel. Atla. Kertenkele atla.
Hadi oğlum.
Kertenkele atla. Bırak. Oğlum bıraksana elini. Kertenkele. Dingil.
Kertenkele bıraksana ya.
Geldim.
Kertenkele ne akılsız adamsın kertenkele ya.
Dingil kertenkele. La oğlum düşüreceğim bizi. Atlasana kertenkele.
Ay atlayamıyorum ki.
Oğlum bırak bırak. Önce elindekini bir bırak. Çık bakalım.
Bir dakika şuraya çıkayım.
Çık bakalım. Çık bakalım. Evet.
Hadi.
Şu demiri indir buradan. Allah seni kahretmesin. Tam bir dingil çıktı la bu. Tam bir dingil
Hayır
Recep abi çok
çıktı.
gidiyoruz.
akılsız ya.
Çok akılsız
Oha
Aa!
ki ne akılsız.
zincir koptu.
Allah. Allah seni kahretmesin. Bizi aşağıya düşürdü.
Recep abi zincir koptu Recep abi zincir koptu.
Bizi aşağıya düşürdü. Allah'ımın dingili ya. Bizi aşağıya düşürdü la. Vallahi adam değil la bu. Püh. Püh.
Recep abi çok kötü oynanıyor ya bu arkadaş.
Çok kötü ya. Bu kertenkele çok kötü. Önce karşıya geçen kazanır gençler.
Allah.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Koşun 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 koşun. Lambaya tutunup karşıya atlayacağız. Allah.
Uya.
Wow.
Oo, aferin la.
Atlayamadım. Recep abi atla Recep abi.
Aferin la.
Bak atla Recep abi.
Alın. Oğlum düşüyorum la. Oğlum çok pis düştüm valla.
Tamam Recep abi bak tutuyorum sizin için. Gelin gelin tutun. Aha.
Aha dur bekle bakalım. Dur bekle bakalım.
Geliyorum kedi çocuk sıkı tut.
Bekle kedi çocuk geliyor.
Tuttum sıkı tuttum Recep abi. Seni de bekliyorum Recep abi.
Bekle kardeşim. Adamsın. Adamın dibi adam. Tuttum kafandan devam et. Allah kahretsin
Hayır Recep
Recep abi çok
gene düştüm aşağıya.
abi düştü.
Püh.
yeteneklisin Recep abi.
Hadi siz geçin gençler. Tamam siz geçin ya.
Yok Recep. Yok Recep abi seni bekliyoruz hadi.
Beni bırakmıyorsunuz ha. Adam oğlum bunlar var ya.
Bas.
Hadi gençler bu adamlar için, bu pijamaskeliler için bir 10.000 like gelsin bakalım. Adam gibi adam
Hadi
Hadi Recep abi.
bunlar.
bakalım Recep abi. Tutun.
Tutun bırak.
Bırakıyorum.
Hadi gidiyoruz. Anam zincir mi koptu ne yaptı?
Bırakıyorum.
Oğlum. Oğlum ne oluyor lan? Saçma sapan bir hareket oldu. Hadi bakalım.
Sallayın oğlum sallayın şunu.
Sallayın, atlayın artık oğlum. Oğlum niye atlamıyorsunuz la?
Yok biraz daha sallayacağız.
Hadi.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Şimdi atlayabilir miyiz ki?
Ben atladım vallahi.
Hayır.
Recep abi olmadı ya.
Oha. Oo vallahi oldu oğlum, dur bir dakika.
Çıkabilir.
Kurtaracağım ben sizi. Gençler, kurtaracağım. Oğlum ne yapıyorsun? Hadi kertenkele çek la elini. Oğlum ne kadar dingil bir adam çıktın la sen. Ay.
Ay
Hadi sen çıkarsan biz de çıkarız. Adam gibi adam.
çok az kalmış.
Adam gibi adam. Adamın olmadığı yerden mi adam? Boy. Hadi bakalım.
Böyle.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Haydi bakayım. Çıkacağım az kaldı.
Aha çıkıyor la. Vallahi çıktı la. Oğlum ne zaman çıkacaksın? Takashi, Makat, Hiroshi. Size diyorum. Ah.
Evet.
Oğlum bizi burada süründürdünüz ya. Ben de sizi süründüreceğim. Buradan bir çıkayım.
Recep abi bence atlayalım ya. Bitirelim bu onu.
Hayır atlama atlama.
Kurtulalım.
Yukarıya önce çıkan kazanır. Hadi bakalım.
Ama ben çıkamayacağım hiç.
Aha ben kazandım. Ben kazandım.
Aa olamaz.
Kedi kazandı.
Olamaz.
Kertenkele kazandı.
Daha bu pervaneye çıkacağız. Yardım et kertenkele. Git kediyi kurtar. Hadi bakalım. Beni bırak, beni bırak.
Kedi.
Kediyi kurtar git. Oğlum çekil.
Takashi, Takashi gel buraya.
Geliyor.
Hadi bakalım kertenkele git kurtar bakalım.
Gel kedi, kedi çocuk gel.
Aşağıya sark.
Hadi tutun bana.
Eh.
Oho, kedi çocuk oraya gelemez.
Nasıl tutunayım ya? Sanki 2 metre boyum var arkadaşım.
<laughs>
Evet adam ya, adam gibi adam.
Yok Recep abi bu işten bir şey olmayacak. Ben atlıyorum ha.
Kertenkele sen ileriye git de bari biz bölüm geçelim. Hadi bakalım. Koçum.
Tamam hemen geçiyorum Recep abi.
Hadi bakalım.
Bekle.
Ay çıkamıyorum, yoruldum la, gücüm mecalim kalmadı. Ben de atıyorum kendimi aşağıya. Hadi bakalım.
Tamam.
Geçti mi koçum?
Hemen geçiyorum.
Geçemedim Recep abi beni ya.
Of yoruldum vallahi. Geçti mi lan?
Yok kaydedildi demedi daha.
Geçemedim abi. Ben de buradayım.
Oğlum hadi lan.
Recep abi bekle, beraber atlıyoruz. Recep abi atlama.
Aha atlayın aşağı.
Tamam atla aşağı, atla aşağı, atla aşağı. Kertenkele, kedi çocuk atlayın bakalım.
Tamam tamam atlıyorum.
Şimdi gençler sizden bir şey istiyorum. Bir oyun daha oynayacağız. Bu oyun 10 numara. Bakın şimdi ne yapacağız biliyor musunuz mu?
Evet.
Neredesin? Kedi çocuk seni göremiyorum.
Geldim abi, geldim abi. Eh.
Bakın şimdi şu değirmeni durdurmaya çalışacağız.
Evet kedi düştü.
Tamam mı gençler? Duyuyorsunuz mu beni?
Tamam.
Şimdi önce tamam
Ne zaman atlıyoruz Recep abi?
Recep abi
tamam şimdi
Allah.
bir sonraki bölümde yapalım bence biz bunu.
dur dur dur. Hayır hayır, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Tamam hadi bakalım bir sonraki bölümde yapalım. Hadi gençler kendinize iyi bakın. Bol like atmayı unutmayın. Bay bay.